Efendim merhabalar. Tek video 5 dakika 5 soru 5 cevap 5'te 5 programına Sakarya'dan taraf ekranlarında başlıyoruz. Ben Avukat Doğukan Erdem. Sizden gelen soruları mümkün mertebe yanıtlamaya çalışacağız. İlk sorumuz öncelikle Türkiye'de neden yargılamalar bu kadar uzun sürüyor? Türkiye'de yargılamaların uzun sürmesinin temelde basit bir nedeni var. Hakim sayısı dosya sayısına nazaran çok az. Yani şöyle, Avrupa ülkeleriyle kıyasladığımızda özellikle bir hakim, Türkiye'deki bir hakim yılda toplam 1000 civarında dosyaya bakıyor. Avrupa ülkelerinde ise bu sayı 200'lerde. Dolayısıyla bir hakim 3 ay sonraya duruşma verdiği zaman şu 3 ayda ense yapayım da 3 ay bu duruşmaya bakmayayım demiyor. O 3 aylık süre içerisinde duruşma günleri dolu olduğu için 3 ay sonraya ertelemek zorunda oluyor. Bunun temel çözüm yaklaşımı Avrupa ülkelerinde de bu şekilde alternatif hukuk uyuşmazlıklarının çözümlenmesi yollarının geliştirilmesi. Bu yönde de zaten son yıllarda ciddi bir atılım var. Çok ciddi orandaki dosyalar hukuk önüne gelmeden, mahkeme önüne gelmeden daha doğrusu alternatif yollardan çözüme kavuşuyor. Bu şekilde diyebiliriz. İkinci sorumuz, Sakarya'daki suç durumu nedir? Evet, en çok merak edilen sorulardan birisi de bu. En çok hangi suçlar işleniyor? Tabii ki 2020 yılının ilk 6 ayında malum pandemi dolayısıyla suç oranlarında ciddi bir azalış meydana geldi. Ancak 2019 yılı verilerine baktığımızda Türkiye genelinde en çok işlenen suçlarda mal varlığına karşı işlenen suçlar ilk sırada yer alıyor. Efendim nedir bu mal varlığına karşı işlenen suçlar? Yağma, dolandırıcılık, hırsızlık, özellikle evden hırsızlık ilk sıralarda yer alıyor. Sonrasında vücut dokunulmazlığına karşı suçlar dediğimiz, yani öldürme ve yaralama suçları. Üçüncü sırada ise halk arasında adam kaçırma diye bilinen hürriyeti tahdit suçları yer alıyor. Sakarya'da da sıralama aynen bu şekilde. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. En çok işlenen suçlar Sakarya'da maalesef evden yapılan hırsızlık, yani mal varlığına karşı suçlar oluyor.
Üçüncü sorumuz, boşanma davalarında çocuklar kime verilir? Bunun öncelikle belirtmeliyim ki kesin bir kuralı yoktur. Her davada farklı değerlendirilir. Dolayısıyla hakim çocuğun yüksek menfaatlerini göz önüne alarak çocuğun velayetinin kime verileceğine karar verir. Burada önemli olan bir husus da şudur. 8 yaş sınırı Yargıtay kabul ediyor. Bu 8 yaşı idrak çağı olarak kabul ediyor. Nedir idrak çağı? Yani diyor ki velayet davalarında eğer 8 yaşında veya daha yüksek yaşlarda bir çocuk varsa ona da sor. Onun kanaatine, hükmüne esas al. Yani onu da değerlendir diyor. Zaten 8 yaşından küçük çocuklar genellikle anneye veriliyor. Çünkü anne bakımına muhtaç oluyor. Ancak dediğimiz gibi bunun bir kesin kuralı, kaidesi yok. Bu tamamen her dosyada ayrı olarak değerlendirilebilecek bir husus. Bir diğer soru, Sakarya'da boşanma oranları nedir? Sakarya'da boşanma oranları 2019 yılında tüm Türkiye'de, sadece Sakarya'da da değil, tüm Türkiye'de boşanma oranları evlenme oranlarına nazaran arttı. Maalesef bu orantıda İstanbul Sözleşmesi gibi, süresiz nafaka gibi etmenler ön planda oluyor. Çünkü son zamanlarda özellikle gençler evlenmeye karşı biraz soğuk davranıyorlar açıkçası. 2019 yılında da bunu net olarak gördük. Gerçekten Sakarya ölçeğinde rakam vermek gerekirse 7000 civarında bir evlenme gerçekleşti. Yine aynı yıl içerisinde 1500 civarında da maalesef boşanma gerçekleşti. Tabii ki derdest dosyalar, yani devam eden boşanma davaları buna dahil değil bile. Son olarak süresiz nafaka kalktı mı? Efendim, süresiz nafaka ile ilgili hükümet çok ciddi bir şekilde eğildi. 2018 yılında zaten Cumhurbaşkanı'nın ilk 100 günlük eylem planı içerisinde yer aldı bu. Buradaki temel yaklaşım şu: adil bir temele oturtturmak, yoksa nafakayı tamamen kaldırmak değil. Nafakanın süresiz olması gerçekten ciddi bazı adaletsizliklere yol açtı, bazı mağduriyetlere yol açtı. Bunu görüyoruz. Bununla ilgili son aylarda çalışmalara hız verildi. Ancak şu an için net bir tarih vermek mümkün değil. Efendim, bu haftalık bu kadar. Sorularınızı hızlı bir şekilde, kısa kısa, fazla da vaktinizi almadan yanıtlamaya çalıştık. Yine önümüzdeki hafta yine 5 dakikalık bir videoda 5'te 5 programıyla devam edeceğiz. Sorularınızı sakaryadantaraf@gmail.com adresinize gönderirseniz mümkün mertebe yanıtlamaya çalışacağız. İyi günler, adaletli günler diliyorum efendim.